Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Antalya'da turizm sektöründe çalışan Gülşah Gizem Angı, miyom ameliyatında iddiaya göre beyninde pıhtı atması sonucu maalesef yaşamını yitirdi. otuz üç yaşındaki turizmci gözyaşları arasında toprağa verildi. Antalya'da beş yıldızlı bir otelde yönetici olarak çalışan Gülşah Gizem Angı, otuz dakikalık miyom ameliyatı nedeniyle önceki gün Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'ne yattı. Burada ameliyata alınan Gülşah Gizem Angı operasyon sırasında aniden fenalaştı. Yaklaşık beş saat ameliyatta kalan Angı, iddiaya göre beynine pıhtı atması nedeniyle hayatını kaybetti. Ailenin savcılığa müracaatı üzerine Antalya Adli Tıp Kurumu'nda yapılan otopsinin ardından morgdan alınan Gülşah Gizem Angı'nın cenazesi Meydan Kavağı Mahallesi'ndeki Türbeli Mezarlığı'na getirildi. Gülşah Gizem Angı burada kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı. Angı'nın Akdeniz Üniversitesi İşletme ve Kalite Yönetimini bitirdiği, A B D'de staj görmesinin ardından beş yıldızlı bir otelde yönetici olarak işe başladığı belirtildi. Biz de Ata Haber Eğitim kanalı olarak Sayın Gülşah Gizem Angı'ya Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.